Şeyi de var, anlayayım. 31. binin mukaddemesi olan Eylül'ün kundu marga kümbesi, bin üç olan magam-ı cifyesiyle tarafından açılan mayın hastalarının kısm-ı azamı Salih Nur'un Kur'an ile diye işaret etmekle beraber mahtiyar dünyanın 200 yüz sene daha dünyanın kalmışsa bir fıkıh-ı etale dediği anlayışı ima ediyor. Seyyidin sayıdan bak yani kısmeten sayı da tabi olur zaten. Cümlesi mana işaretinde ikinci emarenin benini noktasında sin harfi zatında rahat gizlenmesi. Ne derim ben? Zaten iki sebebi var. Birinci sebep ayette sin harfi sayıdan olması. Sayı toprak gibi var. Toprak gibi. Mahviyet, tek inayet zaten mutlaka şarttır. Tabi sahibi bulandırmasın, tehdit etmesin. Ben ben yaptım, sen yapma kardeşim ben. Ben yapmıyor, yok bir Biz Biz diyor, hizmet, ben hizmet talep demiyorum. Ben güzel da ne oldum? Biz hizmet tabi Bizim lider, şu yok kardeşim. Ancak peygamberimiz de liderimizde, şu usta da burası biz Biz makam dağıtamayız şimdi şu Sen değilsin Tabii diyemeyiz ya, diyemeyiz. Yardım yadım,

kim kim? Ben etmiş başka. Ama o uzat defa döndü ve hep öptü sonra sayı yeri başlamış. Koyamaz ben. Çünkü ustad, ustad yeri değildi yani. E, sonra böyle şey, bela ve vadet bir şey için koyamaz. Bayan Ruhat Fatih Meşkil koymamış, yok koymadı yani. Çünkü ne dedi, yer dediyse. Bak dedi, maviye maviyatı tekine dışında tabukal bu maşartı da yasağını bulandırmasın, tersini kırmasın. Ben ben de ediyorum. Cimrilikle şirinle yapmazsın. Batallığa maliklar müşter düşmenin tutulduğunu ise terakki fitneleri çektiği gibi diyetler. onların hayda hataları gösterip suhut ve terapi Müslüman için ancak İslamiyet'te iman olması olduğunu işaret Şimdi